Evet sayın seyirciler arkadaşlar, bugün Clash of Clans'ta ilk kez video yayınlayacağım ve bugün arkadaşlar Clash of Clans oynayacağız. Bugün Lig Savaşı var, bildiğimiz gibi zaten oynayanlar bilir. Ve karşımda ben on ikinci B D'yim ve karşımdaki rakip on dördüncü B D, yani birazcık zorlayacak bize. Ama olsun, bizim karşımıza rakip duramaz. Videoyu başlamadan önce arkadaşlar en az üç dört like atın. Yani bu ilk bölüm olduğu için üç dört like atmanızı bekliyorum yani. Şimdi on dördüncü B D'ye bakarsak. Hmm, B D birinci seviye, bak bu iyi. Klan Kalesi tam dolu. Elektro vardır tahminime göre. Bu cehennemler birazcık şey yapacak, zorlayacak. Püskürtler var, tamam. O zaman bir şöyle şuradan, şuradan saldırsak tamam. Taktik hazır. Ordu tam mı? Düzenli. Tamam, saldırıyoruz. Şimdi şuradan arkadaşlar Zeppelin'i alalım çünkü ama Zeppelin'i direkt kullanmayacağım tabii ki de. Şimdi benim elektro tarzım böyle arkadaşlar. Siz tabii ki de farklı kullanıyorsunuzdur. O, oynuyorsunuz tabii. Ama oyun gerçekten biraz eski ama güzel oyun yani gerçekten. Tabii ki de çok da zaman kaybettirmemeye çalışın. Zaman giderse şey de gider. Neyse ben hemen şöyle kullan. Şimdi bir elektro gitti. Aferin yani. Şimdi şöyle kullandık. Şuradan bir öfkemizi bir çaktık. Tamam. Bu daha da kötü oldu. Tamam. Aga. Hayır. Şaka. Şaka. Ama ama olmaz ki ya. Ordular dağıldı ya. Böyle şanssızlık yok yani. Kralı şöyle gönderelim. Ordulara aferin yani. Gerçekten. Nereye gidiyorsun kraliçe? Neyse arkadaşlar. Bundan bir çektik. Çok normal. Hiç şaşırmadım. Aslında iki, iki bekliyordum da ordular tahmin ettiğim gibi gitmedi.
Öf, gerçekten savaş. Savaş beni yanılttı. Tek kelime. Neyse kral da ölsün. Klan Kalesi'nde tahmin ettiğim karakter çıkmadı. Elektro yerine o güçlendirilmiş karakter çıktı ya. Onlar da belalıymış. Öğrenmiş olduk. Neyse arkadaşlar bundan bir çektik. Zaten çok normal. Ben de ben on ikinci B D'yim. Karşımdaki on dört. Gerçekten çok normal. Şimdi arkadaşlar ben yan hesabımda lig savaşı yapacağım. Evet arkadaşlar bu da benim hesabım. Turgay Reis arkadaşlar, o abim hesabıydı, benim değil. Bu da benim hesabım. Bakalım rakibimiz kaçıncı B D'ymiş? on iki. Hmm. on iki. Şurada şeyler var. Hava savunma sistemi. Bunlar bunlar var. Bu cehenneme doğru salsam tüm birazcık. Vurdu tam. Hmm. Klan Kalesi'nden aynı ordu çıkacağı için birazcık bela olacak. Başlayalım hadi. İkilersek iyi olur. bir, iki, üç, dört. Tamam. Bu sefer taktiği şöyle yapalım. Arkadaşlar bu sefer büyük koruyucu yok. O, o birazcık sorun. Bu sefer istediğim bir karakter çıktı gerçekten. Tamam. Bari bir kere satmayın be beni. İkiledik, sıkıntı yok. Tamam, ikiledik, ikiledik. İkiledik. Kraliçeyi şuradan göndereyim. Şimdi şuradan bir öfke. Kraliçeyi şöyle gönderelim. Bu maç ya tam ikiledik ya da sıfırı ikiledik. İkisi, ya üçledik ya da ikiledik. Üç geleceğini pek sanmıyorum. Elektronlar birazcık şey yapıyor. Hmm. Elektronlar kalmadı. Sadece kraliçeyi göndereceğiz. Hmm. Full, full gelebilir belki. Tamam, kraliçenin öfkesini bastık. Hemen şöyle. Kraliçe dayanmayacak. İki de kaldı. Bu maç hak et. Şanssızlıklarla dolu. Şanssızlıklarla. Gerçekten.